Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Dünya T V ve Dünya Gazetesi işbirliğinde bugün çok değerli, çok kıymetli bir ismi ağırlıyorum. Kendisini ekranlardan ve yayınlardan mutlaka tanıyorsunuz. İslam Memiş bizlerle birlikte, finans analisti sevgili dostumuz bugün bizlerle. Hem iki bin yirmi üçü hem de iki bin yirmi dördü şöyle bir etraflıca herhalde değerlendirir diye ümit ediyorum. Ben bu vesileyle kendisine burada olduğu için çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostumuz, hoş geldin.
Hoş buldum, yayınlar. Hocam nasılsınız?
Evet. Vallahi iyiyiz sevgili e, İslam dostumuz. E, vallahi e, hani genel olarak yılı inşallah kapatacağız. Bu yıl sıkıntılıydı malum. İnşallah önümüzdeki yıl güzel olur diyoruz.
Evet, evet.
Sizde işler güçler yolunda inşallah.
E, Yani pi- piyasa ayağında biraz daha şey, felaketler olsun, enflasyonist bir ortam olsun, doğal felaketler olsun. İşte e, malum bütün izleyenlerimizin gördüğü gibi sıkıntılı bir yılı geride bırakıyoruz maalesef.
E, sağlık yerinde olsun, gerisi bir şekilde çözülür inşallah diyoruz.
Evet, evet.
Peki. E, şimdi aslında oradan devam edeyim istersen. E, iki bin yirmi üç sence nasıl bir yıldı dünyada ve bizde? Yani biz hani dünyadan nasıl etkilendik? Bizim kendi özelimizden nasıl bir yıl oldu? E, buradan hareketle Fed'in hani durduğu yönünde ya da duracağı yönünde beklentiler çok arttı ama iki bin yirmi dört bütün dünyada biz de dahil olmak üzere bir seçim yılı e, ve her an her şey olabiliyor. Hani siyah kuğu diye tabir ettiğimiz. Hani iki bin yirmi dördü nasıl bekliyorsun? Şöyle bir geniş bir perspektiften başlayalım, sonra biraz daha hani mikroya doğru ineriz.
Yani genel itibariyle bütün merkez bankalarının enflasyona odaklandığı bir yıl oldu. Önde yüklemeli faiz artırımları. Ancak benim genel kanım şu şekilde, yani değerlendirmem şu şekilde. Ee, hiçbir e, hükümet veya hiçbir ekonomi yönetimi insanlara gerçekleri anlatmadı. Yani burada kontrollü bir mekanizma vardı. Bu kontrollü mekanizma ile birlikte sadece kendi dedikleriyle, kendi yaptıklarıyla ön planda durma çalışmasını sürdürüyordu. Eleştirdiğiniz zaman veya e, buradaki e, yaptığı hamleleri biraz daha irdeleyince, ya biz enflasyonla mücadele ediyoruz, bizim işimize karışmayın modunda bir düşünceye sahip olmaya başladı merkez bankaları. Son üç yıldır bu bu şekilde devam ediyor. İşte bütün enstrümanları, işte emtia fiyatları olsun, döviz olsun, borsalar olsun, kripto paralar olsun, istedikleri gibi yönlendirebiliyorlar. Belli bir bant aralığı belirliyorlar. Bu bant aralığında kontrol bizde, enflasyonla mücadele ediyoruz ve bizim verdiğimiz, açıkladığımız verilere sadık kalacaksınız. Bizim verdiğimiz veriler doğru anlamında bir düşünceye sahip olduklarını e, gözlemlemeye devam ediyoruz. E, enflasyonist ortamdan geçiyoruz. Enflasyon rakamlarının düştüğünü iddia ediyorlar. Ancak dünyada birçok ülkeye dolaşıyorum. E, Amerika'da, Avrupa'da, hiçbir ülkede e, insanların gerçekten hissettiği enflasyon ortamını iki bin yirmi üç yılında geride bırakmıyoruz.
Özellikle yine sadece Türkiye'nin problemi olmayan, bütün dünyanın problemi olan barınma ihtiyacı, işte e, yine enflasyonun getirmiş olduğu baskılarla birlikte alım gücünün bütün dünyada azaldığı bir sistem var karşımızda. Yine e, iki bin yirmi dört yılında bu e, faiz artımlarının sonlandıracağına dair açıklamalar gelmeye devam ediyor ama her e, enflasyon patlaması öncesinde de yine jeopolitik gerilimlerin arttığı ve bahane olarak buraya yine sığındıkları bir ortamda geride bırakıyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı bunun bir örneği. Yine bugün Orta Doğu'da Filistin-İsrail Savaşı'nda yaşanan gelişmeler bunun bir örneği. Hep dikkatler farklı yöne çevriliyor. E sonuca bakalım. Hani merkez bankaların belirlemiş oldukları enflasyon rakamları vardı. Buradan halen uzak kalmaya devam ediyorlar. E, Türkiye'yi <coughs> bu konuda ayırt ediyorum. Yani biz tamamen bağımsız bir şekilde, yani diğer ülkelerden bağımsız bir şekilde bir ekonomi modelimiz olduğu için biz ayırt ediyoruz. Ama genel itibariyle baktığımız zaman ben dünyada e, geçici bir enflasyonun kalıcı ve düşük bir enflasyonun kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Tekrar enflasyon zaten benim nazarımda düşmedi e, ve dolayısıyla da ekstra geri geleceğini ben tahmin ediyorum. O yüzden enflasyon tarafında benim için bir sürpriz yok. Ancak yine merkez bankalarının elinde olan şeyler veya elinde olmayan şeyler var. Elinde olan şeyler önden yüklemeli faiz artırımlarıydı. Bunu yaptılar. E, dikkatleri farklı yere çevirdiler. İstediklerini merkez bankaları aldı. Yılın ikinci ve üçüncü çeyreğinde ciddi anlamda altın stoklarını, rezervlerde ciddi bir artış da yaptı. Bütün istediklerini zaten alıyorlar. Ama sonuca baktığımız zaman nasıl ki Rusya-Ukrayna savaşı burada bir bahane oluşumuna neden oldu. Şimdi de Orta Doğu'daki savaş bir bahaneye neden olacak. Bu şekilde herkes sıyırmaya gayret gösterecek. <coughs> Tabii e, sadece merkez bankaları değil, ülkelerin e, ekonomik verilerine baktığımız zaman da yine e, karmaşık bir yıla geride bıraktığımızı söyleyebilirim. E, özellikle dünya genelinde Avrupa Merkez Bankası'nın adımları e, çok konuşuluyor oldu son dönemde. Çünkü geçen yıl en çok baskılanan para birimine e, sahipti. Bu yıl bir miktar e, normalleşme sinyali vermeye devam ediyor. Euro dolar paritesi mesela veya sterlin dolar paritesi. Dolar endeksindeki bu ezici ağırlığın tekrar yerini biraz daha geri çekilmeye bıraktığını, hatta e, kişisel öngörüm iki bin yirmi dört yılında yüz seviyesinin altına sarkıp tekrar doksan iki seviyesine kadar gerileceği yönünde bir beklentim var. İşte dolar endeksinin yüz on dört yüz on beş seviyesinde olduğu dönemlerde doların ezici bir e, gücü vardı bütün dünyada. Ve burada iki bin yirmi üç yılında yine dolar farkındalığı ile alakalı bir süreç başladı. Herkes kendi parasıyla ticaret yapma veya ortak bir rezerv para noktasında birleşme gibi toplantılar da gördük. Ama icraat kısmında şu anda bir şey görmedik. Yine son aylarda Amerika-Çin arasındaki gerginlikler, ticari görüşmeler, buradaki adımlar, toplantılar yakından takip edildi. Buradan da herhangi bir sonuç çıkmadı. Yine burada e, Görüşmeler devam ediyor ama bir yön kırılımı olmadı. E, yine OPEC üyelerin toplantıları son aylarda önemli olmaya başladı. Özellikle petrol fiyatlarının bu jeopolitik gerilimle birlikte doksan dolar seviyesi üzerinde test etmesi, şu anda seksen dolar seviyesine kadar gerilemesi ki doksan dolar çok ciddi bir riskti dünya ekonomileri için, enflasyonu tekrar körükleyen, bütün e, maliyet artışlarını destekleyen bir faktördü. Burada tekrar bir normalleşme oldu. Özellikle geçen hafta sonu OPEC toplantısı vardı, bu ötelendi. Şimdi OPEC toplantısına odaklandık. Bakalım buradaki kararlar, OPEC toplantısına çıkacak, ee, özellikle Rusya ve Suudi Arabistan'ın vereceği kararlar nasıl olacak? Bu da dünya ekonomileri için oldukça önemli olacak. Yine e, iki bin yirmi dört yılının başlığında seçimler çok önemli olacak. Çünkü siyasi gerilimler ekonomik e, gerilimleri her zaman tetikler. Siyasi belirsizlikler ekonomiyi sürekli körükler. İşte e, son aylarda yine e, Biden'ın gidişiyle alakalı, görev değişikliğiyle alakalı, Trump'ın tekrar göreve geleceğiyle alakalı dedikodular çok konuşulmaya başlandı. Burada gerçeklik payı var mı yok mu bunu yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yine e, siyasi gerilimler bütün ülkelerde artmaya devam ediyor. Görüş ayrılıkları ciddi anlamda özellikle bu Orta Doğu Savaşı'ndan sonra bayağı fazla olmaya başladı. Çünkü ülkeler arası ticaret noktasında, yatırımlar noktasında iyi bir trend vardı. Ama bu savaştan sonra e, çoğu ülkeler görüş ayrılığına vardı ve haliyle de bu ticaretlerde bir güncelleme söz konusu olacak. Yine e, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları özellikle Amerika gibi gelişmiş ülkelerin kredi notunu düşürmek veya e, negatif izlemeyi almak gibi durumlar söz konusu oldu. E, işte neresine bakarsanız bakın bu başlıklarda hiç iyi bir şey çıkmıyor ortaya. Yani şöyle oh rahatladık, işte küresel piyasalarda en azından gelişmiş ülkeler biraz daha ferahlayacak, bu da gelişmekte olan ülkelere yansıyacak türünde bir e, gelişme maalesef göremiyoruz. Hep böyle savaşın, enflasyonun, siyasi gerginliklerin, e, işte ekonomik belirsizliklerin devam ettiği bir yılı maalesef geride bırakıyoruz. Ama iki bin yirmi dört yılına baktığımız zaman da bu filmin tekrar e, devamı gelecek gibi duruyor. Yani maalesef yine iki bin yirmi dört yılı için ya şu bizi olumlu yönde destekleyecek, şu bize e, iyi, iyi gelecek, dünya ekonomileri en azından rahat bir nefes alacak falan türünde e, bir şey şu anda planlayamıyorum maalesef.
Evet. E, valla çok güzel, böyle kısa sürede çok güzel bir özet oldu. Yani ben de benzer düşüncelerdeyim. O yüzden e, gerçekten ağzına sağlık. E, şimdi geçtiğimiz hafta e, Türkiye'nin önde gelen şirketleri ve holdinglerinin C F O'larının ve üst düzey hani finans yöneticilerinin veyahut da genel müdürlerinin olduğu bir zirve vardı. EduPlus'ın finans zirvesi dört gün sürdü.
Evet.
E, orada e, Merkez Bankası'nın ve Bloomberg'ün beklenti anketine katılanlardan daha fazla sayıda e, Türkiye'de parayı yöneten isimler vardı. Yaklaşık yüz elli tane C F O veyahut da finans yöneticisi.
E, ve hemen hemen her oturumda e, yani kendilerinden ben önümüzdeki yıl için bütçelerinde dikkate aldıkları rakamları sordum. İşte ana değişkenler belli: faiz, kur, enflasyon. Tabii kurla faizi burada vermeyelim. Hani e, yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek adına, ama enflasyonu bütçelerinde kaç dikkate aldıkları, aldığınız diye sorduğumuzda ya da oturumlarda, panellerde moderatörler konuşmacılara sorup kendileri de beyan ettiğinde e, medyanın kırk beş ve elli bandı arasına oturduğunu gördük.
Hı hı.
Bu da Merkez Bankası'nın biliyorsun son açıkladığı yüzde otuz altılık hani e, önümüzdeki yıl enflasyon hedefinden yaklaşık bir yüzde yirmi beşlik sapma demek. O yüzden herhalde e, bu da zaten büyük olasılıkla herkese fikir verecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi sevgili dostum e, e, İslam Bey'e e, şunu sormak istiyorum ben. Herkesin merak ettiği konu. Şimdi F E D faiz indirimlerine başlayabilir mi? E, düşüncesinden hareketle altının onsu çok ciddi hareketlendi. Bizde kurun da e, kayan parite veyahut da sürünen kur diye tabir edilen iktisattaki yapıda hani e, bir böyle e, yukarıya doğru bir çizgi trend halinde gidiyor olmasının da etkisiyle gram altına da çok ciddi derecede yansıdı. Demin aslında cümle arasında söyledim. Merkez bankalarının çok ciddi net alıcı olanlar var. E, altında bizi neler bekliyor bir. İkincisi bu BRICS parası ya da ulusal paralarla ticaret gibi, işte Milei'nin seçilip Merkez Bankası'nı kapatmak gibi hani e, düşünceleri kapsamında nasıl bir finansal mimari de bizi bekliyor? Yani nereye varmak istiyorlar aslında? E, veyahut da hani e, sokak tabiriyle neyin kafasını yaşıyor bu finansal sistem diyeyim. E, hani son sorumuzu da o şekilde yöneltmiş olayım sana.
Tabii.
Sonrasında da hani başka eklemelerin yoksa yavaş yavaş hani vedalaşırız.
Altın fiyatlarını e, biraz daha toparlanmasına, biraz daha e, iki bin dolar direncinin üstüne yükselmesine etki olan Orta Doğu'daki savaş oldu. E, yani Filistin-İsrail savaşı burada önemli bir etken oldu. Jeopolitik gerilimle tekrar güvenli liman gömleğini giydi. Tabii savaş başlamadan önce ons altın tarafında bin sekiz yüz sekiz dolar seviyesi vardı. Şu anda iki bin on sekiz dolar seviyesi var karşımızda. E, kısa vadeyi, orta ve uzun vadeyi ayrı ayrı yorumlamak isterim. Kısa vadede e, iki bin dolar seviyesinin altına tekrar sarkmalarda bin dokuz yüz seksen dolar destek seviyesini takip edeceğim. Ancak bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinin altında ihlal edilen alanlar olduğu için bin dokuz yüz altmış dolar gibi küçük destek seviyesi var. Burası hızlı geçildi. Yıl sonuna kadar buranın tekrar bir kez daha test edilme olasılığı var. Ancak <coughs> orta ve uzun vadede altın fiyatlarının ben pozitif yönde e, yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Hedefim de iki bin üç yüz elli dolar seviyesi. Zaten iki bin yirmi üç yılında altın gereğinden fazla baskılanan bir emtia olmuştu. Kontrollü bir şekilde, bilerek ve isteyerek baskıladılar. Altın fiyatlarını destekleyen faktörlerin hepsini iki bin yirmi üç yılında fazlasıyla gördük. Savaş gördük.
Enflasyon gördük, küresel ekonomik krizleri veya belirsizlikleri gördük. Zaten altın puslu havaları sevdiği için hepsini zaten gördük. Ama buna rağmen iki bin dolar seviyesinin üzerinde bir türlü yerleşmesine müsaade etmiyorlar. Ne zaman ki iki bin elli yedi dolar seviyesine geldi, buradan tekrar aşağı veriyorlar. Tekrar ne zaman ki bin altı yüz rakamlara geldi, buradan tekrar yukarı veriyorlar. Böyle kontrol bir şekilde bu süreç halen devam ediyor. Ancak iki bin yirmi dört yılında altın fiyatlarını destekleyen faktörlerin başında yine yılın ikinci yarısında, iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında merkez bankalarının tekrar faiz indirme ihtimalini güçlendirmesi, muhtemelen de Aralık ya da Ocak ayı gibi başta Fed'in iki bin yirmi dört yılı ile alakalı faiz indirimleri olabilir söylemlerini ben şahsen bekliyorum. Ee, ve icraatta da iki bin yirmi dört yılının e, ikinci yarısında bu faiz indirimleri gerçekleşebilir. E, bugünkü koşullar bunu işaret ediyor. Altın fiyatlarını pozitif yönde destekleyen bir faktör. Şimdi Orta Doğu'da savaş e, devam ediyor. Ancak e, bitti mi noktasında hayır. Yine farklı bölgelere sıçrayabilir. Biz Kafkasları gördük. Orta Doğu'yu gördük. Muhtemelen sırada e, Asya ülkeleri var. Çin-Tayvan gerilimi mesela benim ajandamda yazıyor. Bu tarafta da bir gerilim yaşanabilir. Yine jeopolitik gerilimle altın fiyatları desteklenebilir. Ancak en büyük problemlerden bir tanesi de küresel ekonomilere dair belirsizliğin devam etmesi ve bu sürecin içerisinde merkez bankalarının işin içinden çıkamaması. Bu da altın fiyatlarını bence destekleyen faktörler. Tabii ki merkez bankaları fiziki alımlarını artırıyor. Talep tarafında ciddi bir artış var. Ama ortak bir rezerv para biriminde bir buluşma noktasında, bir uygulama noktasında bir icraat var mı? Evet, görüşmeler, toplantılar devam ediyor. Ancak uygulamada daha bir şey yok. Dolayısıyla bence bu süreç Amerika için veya diğer ülkeler için risk oluşturduğu için dijital paralara geçiş sürecinin ben iki bin yirmi dört yılında e, güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Aslında benim inandığım şu, merkez bankaları dijital para sistemini zaten hazırladı. Bunları test aşamasını zaten yapıyor. E, hep beraber aynı anda geçme olasılıklarını ben güçlü görüyorum. <clears throat> Şu anda iki bin yirmi üç yılında da önemli bir şey oldu zaten. B D D K dijital bankaları e, faaliyet iznini vermeye başladı. Dijital bankalar e, artık hayatımızda e, ve dolayısıyla da ilk faaliyet izni alan Hayat Finans Katılım Bankası anonim şirketi oldu malum biliyorsunuz. Ve diğer bankaların da devamı gelecek. Diğer yandan gelenekçi bankalar da bu sürece dahil olacak. Dolayısıyla bu bankacılık sisteminde zaten bir dijitalleşme var. İkinci hamle dijital paraların kullanılması var. Dün e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da önemli bir açıklama yaptı.
Özellikle bu yapmış olduğu açıklamayla birlikte toplumsal kredi notundan bahsetti. Bunu dinleyen, duyan ve ilk kez bununla karşılaşan bir insan işte kredi ihtiyacı olan bir sektörün daha e, lokomotif bir şekilde kredinin süspansiyon edilmesi, karşılık oranlarının artırılması gibi falan böyle Bankalar Birliği ile bankaların arasında olan vatandaşı bağlamayan bir şey olarak düşünebilir. Ancak benim okumam o yönde değil. Özellikle bu dün e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın toplumsal kredi notu açıklamasını ben önemsiyorum. Artık e, dijital vatandaşlık, dijital paralar ve dijital notlarla alakalı bir sürece de iki bin yirmi dört yılında gireceğiz. Yapay zeka ile bunu ki e, Hazine Maliye Bakanı e, Mehmet Şimşek de açıklamıştı. Biz kayıt dışı ekonomide e, her şeyi yapıyoruz. Hatta yapay zeka teknolojisini kullanarak bile bundan destek alıyoruz diye bir söylem vardı. İşte iki bin yirmi dört yılında dijital paralar, yapay zeka ve e, dijitalleşen bir sistemle ben karşı karşıya olacağımızı, o yüzden <coughs> bridge paralar gibi bir sistemin uygulama noktasından evvel e, dijital e, dolar, dijital yuan, dijital T L gibi ülkelerin kendi dijital paralarını geçme olasılığını iki bin yirmi dört yılında güçlü gördüğümü söyleyebilirim.
Valla e, yine e, çok e, güzel ve hassas noktalara temas ettin sevgili Üstad. E, şimdi orada birkaç tane benim de katkım olacak. Bir, e, geçtiğimiz hafta sonu itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın T S iki dediğimiz ya da T iki S dediğimiz target sistemindeki yeni versiyonu e, altyapısal olarak teknoloji anlamında devreye alındı. Bu e, beş tane ana başlıkta içinde dijital paraların da olduğu takas sistemine yönelik bir çok ciddi mimari altyapı değişikliğine geçişti.
Evet.
E, dolayısıyla hani bu açıdan söylediklerin çok büyük önem arz ediyor. İkincisi bizde zaten dijital T L çalışmaları biliyorsun hani çok hızlı gidiyor. Dünyanın da hatta birçok ülkesinin önünde gidiyor. Hani o perspektiften biz de öncü olabiliriz. Ki ben de hani iki bin yirmi dörtte enflasyon muhasebesini kapattıktan sonra e, özellikle e, bu e, karbon vergisine yönelik ve dijital paraya yönelik çalışmaların e, hani seçimden sonra masaya gelebileceğini düşünüyorum. Yani dünyada ve bizde de e, yansımaların daha hızlanabileceğini düşünüyorum. Bir de e, Çin'de zaten başladı o toplumsal anlamdaki hani notlandırma sistemi. Örneğin e, trafik kazası veyahut da cezası anlamındaki yaptıklarından tut da işte ne bileyim sağlık çalışanına yönelik şiddete başvurdun mu başvurmadın mı noktasına kadar belki ileride oluşabilecek.
Evet.
E, aslında bir vatandaşlık notlaması sanıyorum kastettiğin. Dolayısıyla Çin'de aslında bunun öncü e, çalışmaları başladı. E, sanıyorum herhalde dediğin gibi dijital bir topluma doğru gittiğimiz bir dönemde bu noktada da dijital okuryazarlık daha çok önem arz edecek herhalde.
Evet. Evet.
Diyeyim, sana bırakayım. E, son cümlelerini alalım istersen varsa ya da ben hani istersen bir tane daha.
Evet, e, işte bu Çin'de uygulanan e, proje sosyal kredi sistemi. E, Çin'de şu anda çok tartışılıyor. Ancak benim e, tabii ki kendi teorim bu. E, yeni bir dünya sistemi mutlaka kuruluyor ve e, bu yeni dünya sisteminde bütün ezberlerin bozulacağı, icraatın yavaş yavaş topluma aktarılacağı bir süreç iki bin yirmi dört yılında bekliyorum. iki bin yirmi üç yılında yine altından kapatayım mesela konuyu. sıfır virgül yirmi beş gramla yarım gram altının üretilmesiyle alakalı bir yasaklama geldi. Genelge yayınladılar. Rafineler artık yarım gram altın basmayacak. Soru şu, Türkiye'de yarım gram altını kim alıyor? Bir gram altını alamayan alıyor. Demek ki bugün yarım gramı Türkiye'de ilk defa üretim yasağı gelmişse iki bin yirmi dört yılında bir gram altının yasağıyla alakalı bana kimse garanti veremez. iki bin yirmi beş yılında beş gram altının basımı ile alakalı yasak gele-, gelmeyeceğine dair bana kimse garanti veremez. Dolayısıyla dikkat çekmek istediğim konu, acaba nakitsiz bir toplum projesi, e, sistemin daha çok işine mi geliyor sorusunu bana sorduruyor.
Valla o noktada da aslında e, ankes yönetimi diye tabir edilir. Ankes Fransızca işte kasa veyahut da hani o fiziki efektiflerin yönetimiyle ilgili terminolojide bankacılık jargonunda kullanılır.
Evet.
Aslında merkez bankalarının emisyon diye tabir ettiğimiz o para basmalarının çok ciddi bir operasyonel maliyeti vardır. Ki bunu finansal tablolarında da görürüz. Mesela Euro bölgesinde en son Avrupa Merkez Bankası'nda benim hatırladığım rakam yıllık böyle yirmi milyar dolar seviyelerinde bir operasyonel maliyet var. O yüzden evet, işlerine <laughs> bence geliyor. Çünkü çok ciddi bir operasyonel tasarrufa gidiyorsun. Ağzına sağlık sevgili üstadım.
Çok teşekkür ederim.
Seni gördük, mutlu olduk. Bizi kırmadın.
İyi yayınlar. Çok teşekkürler.
Yine e, hani canı gönülden teşekkürler.
Ben de öyle.
Güzel bir iki bin yirmi dört diliyorum.
Sağ olun. Abi ben de size diliyorum. Sağ olun.
Evet değerli dostlar, e, finans analisti, e, televizyonlardan kendisini çok yakinen tanıdığınız değerli dostumuz İslam Memiş bizlerle birlikteydi. E, kendisine teşekkür ediyoruz. E, bundan sonraki yine programlarda bir arada olmak dileğiyle.